Evet, bugün Kuşlarımın Belası isimli parçayı çalacağım. Kendim yaptım bunu. Bu salak burada durursa tabii yaparız. Alıştırmayı yaptım. Şimdi şey alıyorum. Senin bu salaklığın yüzünden şöyle kabloyu bırak. Şöyle sevdirmemenin yüzünden böyle böyle şöyle kafanı sev. Aferin de aferin. Ben bu salağı alıştırdım ama bu salak alışmamış gibi. Elim yoruldu. Elim yoruldu be kuş. Bela da var arada. Allah. Zaten bir kanadın kesilmiş. Bir de keserken kırmışlar. En kötü yapılan şey, sen şöyle dur. Dur. Ne olur. Bebeğim önüme bir kuş düştü. Safi zarar, safi zarar. Ümit gönlü ekmeği. Kumar, ha kumar, kumar, kumar. Kara hep aç, doy, doymaz doymaz. Çizer bol tırnakları, acı memeleri. Saklasam bulur oyuncakları. Altını üstüne getirmeye geldi. Şimdi olsa da kafeste görür görmez bunlara başladım ben sevmeye. Kuyruğu, kuyruğu asık, mavi yeşil açar kanatlarını. Ne yapıyorsun, kabarma. Andırır bana uzaktan, aç kafes kapağını. Tak diye hadi karga. Bir romanda okumuştum buna benzer bir şeye. Cildi parlak, kağıt kapı, pahalı bir kitaptı. Cildi parlak, kağıt kapı, pahalı bir kitaptı. Geçti artık. Giden gitti, sil gözünün yaşını. Geçti artık. Giden gitti, sil gözünün yaşını. Memoli. Bela burada, bela bela.
Bela, bela burada. Bela kuşlar, bela kuşlar, bela kuşlar arınamadım. Bela kuşlardan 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 arınamadım. Yavrum, yavrum, cici kuş, cici kuş. Lan hemen de bağırıyor ya. Ya ne bağır böğürek bir şeysin. Hadi video kapanıyor. Sen ta sen uçamıyorsun ama yine gitti ya. Neyse ben videoyu kapatıyorum.